Kar beyazı değil bunlar, süt beyazıdır, tülbente vuran beyazlık. Babalar gibi baba dağı sırtını veren Kızılcabölük'te analar vardır, teyzeler, neneler vardır. Sabah namazına geçerler tezgah başlarına. Gün boyu dokurlar da dokurlar. Bazen türkü, bazen şiir, bazen ilahi okurlar da okurlar. Beyaz düşler görürler, tezgah başlarında kadınlar, gözleri açık. Ergen kızlara söz kesilir. Nişan ardı düğün kurulur. Davul zurnalar önünde diz vuranda toprağı titretir delikanlılar. Güneşin ışıkları vuranda baba dağın başına, karlara varıp geri döner ışıklar. Kar beyazı yansılar getirirler Kızılcabölük sokaklarına. Işıklar dolanır sokak sokak. Sonra gelip tülbentlere vurur. Ondandır Kızılcabölük'te, Tavas'ta, Nikfer'de tülbentlerin kar beyazı zannedilişi. Oysa ak sütü anaların emzirdiği bebeklerine ve anaların ak sütünce helal kazançların beyaza duruşudur tezgah başlarında. Ömürlerini geçiren anaların, bacıların nurdan çelenkleşmiş örtülerinde beyaza duran hayat, beyaza duran kazanç ve beyaza duran umutlar. Hep yani.